Aman her sopa yerdim, köpeği yerdim. Hepsini çektim ama çekmediğim kalmadı. Hepsini çektim. İki tane oğlan verdim, getirdim, götürdüm. Beş tane kızı sattım. Daha ne nimet Türk'üm diye ne la? Elini kolunu kimisini yakıyorlar, kimisini... Benim anam beni yakmasaydı nasıl olurdum ben? İşte yaktı. Analığın söz şeyine bak, bakmadı. Ben o yavrularıma bir şey oldum mola. Baktım çektim. Benim analığım, anamın analığı. Burada analığı varmış. Ebem ölmüş, karoyluymuş. Babam da, babamınki de analığıymış. Oraya varsa ki bir sürü tane horanta. E bak zengin. İşe gittim diyeyim, benden haber olmamış. Oğlum. Babam askere gitmiş, demiş ki Fadime'm ne olur demiş. Fadime rüyamda gördüm. Asker arkadaşı varmış. Demiş ki Fadime'me var da gel Hacı Hasan ne olur demiş, ne olur bir tane bak demiş. Rüyasında görmüş babam Zahar. O da varmış gelse ki elim yanmış diyememiş ki Yahya elin, kızın eli Fadime'nin, Fatma'nın eli yandı dememiş. Babam gelmiş nasıl üzülmüş, nasıl üzülmüş. Kolay mı öyle? Neler çektik, çekmediğimiz mi kaldı oğlum? Mecbur kaldım çalışmaya tek elimle. Ne olayım, kim verir ekmeği? Ya neler çektim kurban olduğum yavrum. Ha. Çok sıkıntılıyım ki öyle böyle de sıkıntılıyım yok. Dolu sıkıntı. Ha, inan. Neler çektim oğlum, neler neler. Babam öldü öylesine. otuz yaşında öldü babam. Ağlaman mı buna? Ha. O, oğulsuz babam oğul olmadı, iki kız oldu. Kimseden kimseye fayda yok. Ne oğlumuş, ne kızımış, ne alballı yazmış. Kendi, kendi kendimize Allah'a kurban olduğum Allah imanla Kur'an'la yoldaş eylesin.
Ne olur bir haber yolla, arada bir, arada bir. Kolların mor.